Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery 2 oynayacağız. Video başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Evet. Daha haritayı seçemeden oyun yüklendi. Masum. Arkadaşlar, sence kim geldi? Bak, şuraya çıkacağım. Nasıl? Aa. Ya ben orada nasıl öldüm ya? Ben orada nasıl öldüm? Nasıl? Nasıl öldüm? Ay. Arkadaşlar, ben diğer tur başlayınca geliyorum. Evet arkadaşlar, az önce çift tur gitti ve şimdi yeni bir not seçeceğiz. Bunu seçelim. <coughs> Oh. <sighs> Bunu seçtim. Bekleyelim. O da oturdu. Katil, katil. İyi. Oh my god, bro. Oh my god. Ah, AFK taktiği yapıyorum orada. AFK'cıyım şu an. Ah, oy, ah, kestim. Ah. <coughs> Gel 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 gel. Şunu şunu. Çok kötü oynuyorum bu arada. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ay. Çık şuraya. Biraz kötü oynuyorum, farkındayım. Gel gel. Evet. Masum taklidi yapıyorum ama anlarlar zaten ya. Niye saçmalıyorum ki? Bu çocuğu vuramam çünkü bu benim arkadaşım. Ha. Ya senin ben. Ya bu ne ya? Beraber aynı anda ölmek nedir? Kardeş. Gerçekten. Aynı anda ölmek nedir? Neyse.
Bu olsun olsun. Ah. Rusça bir şeyler yazıyor. Nerede Rusça güvenliği var? Çaktırma. Bu arada rastgele yazıyorum. Çaktırmayın. Sakın. Çaktırma. Sonra adi yabancısın ya. Oh. Sonra adi yabancısın ya demeyin. Şu kartı bak. Bak şu şeyde kartı diyor. Siyah şapkalı. Bak. Oh. Arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Kanala abone olmayı, ve videolara like atmayı unutmayın. Bay bay.